XO Alperen'den hepinize merhaba. Şimdi karşınızda Roblox'ta hile yaparak oyunu bitireceğim. Biliyorsunuz ki Roblox'ta çok güzel oyunlar var. Hepsi birbirinden farklı, hepsinin dünyası birbirinden güzel. Ama bazı oyun türleri var biliyorsunuz ki ve tıklama üzerine. Sürekli tık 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 tıklayarak gücünü arttırıyorsun. Mesela oyunda kas yapıyorsun, gittikçe kaslanıyorsun tıkladıkça ve daha da ağır şeyleri kaldırabiliyorsun. Farklı farklı düşmanları yenebiliyorsun. Bu Roblox oyununda onlardan farksız. Ben şu an gördüğünüz gibi gariban bir askerim. Ve tek tek başlayıp bakın buradaki acemi savaşçıyı, sonrasında buradaki basit savaşçıyı, sonrasında orta savaşçıyı ve en sonunda güçlü savaşçıyı yenip bölüm sonu canavarı olan patron ejderhayı öldürmem gerekiyor. Ancak bu şekilde Dünya ikiye portalla gidebiliyoruz. Tıpkı Roblox'taki bu tarz diğer oyunlar gibi. Düşmanlar falan biraz değişip zorlaşıyor. Onu da yenince yine portala giriyorsun. Yani gittikçe zorlaşıyor. Peki bu oyunlar nerede bitiyor? Ben şimdi Dünya ikiye girsem onu bitirsem Dünya üçte mi bitecek? Yoksa Dünya dörtte mi? Yoksa Dünya beşin portalına girince mi bitecek? Yoksa Dünya on mu? Yoksa Dünya sonsuz mu? İşte bunu bilmiyoruz. Çünkü bu tarz oyunlar çok uzun sürüyor. Böyle bir oyunu bitirmek genellikle günler, belki haftalar sürebilir. Ama bugün ben size Roblox'ta hile yaparak bu tarz Roblox oyunları nerede bitiyor onu görmek istiyorum. Çok fena bir tane tıklama hilem var ve on saniye içinde bin kere tıklayabiliyor. Bu sayede hepimiz bu tıklama oyunlarının sonunu görmüş <laughs> olacağız, nasıl bir şey olabildiğini. Bu oyunları oynamak çok eğlenceli ama sonlarını asla göremiyoruz. Sonunda göreceğiz bu videoda. Şimdi buradaki dünya görüyorsunuz. Dünya bir, yani ilk dünyamız. Bu dünyada hiçbir şekilde hile yapmayacağım ve oyunu normal şekilde bir kere bitirmiş olacağım.
Sen mi bitireceksin bu oyunu? Ahaha.
Bana bak lan patron ejderha. Sen benim gücümü biliyor musun?
Biliyorum.
Kaçmış?
Sıfır.
Sıfır mı bakayım? Ne? Harbi sıfır lan. Olsun oğlum.
Ben senin sıfır güçle bile tokat manyağı yaparım lan.
Hemen geliyorum lan yanına, savaşacağım.
Salak, daha kılıcım bile yok.
Aa lan kılıcım yok. Tamam tamam. Şimdi amacım oyunu bir kere bitirmek ve buradaki patron ejderhayı hiç hile yapmayarak öldürmek. Ama sonra Express Dünya ikiye girerken açacağım hile tıklama hilesinde.
Brrrr diye çok hızlı yok ede yok ede portalları geçeceğiz.
Bayağı heyecanlıyım. Şimdi gücüm sıfır, evet, çalışayım bakalım birazcık böyle. Bakın burada böyle yumruğumla vura vura tıklaya tıklaya gücüm artıyor, gördünüz mü şu an? Hatta bakın mouse'u gösteriyorum, görüyorsunuz. Tak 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 basıyorum. Hadi gücüm yüz olacak. Of işte bu be. Sonunda gücüm yüz oldu. Henüz kılıcım yok, yumruğum var ama olsun. Gel lan buraya acemi asker.
He, demek benim gibi bir aceminin karşısına geldin ha? Büyük hata.
Büyük hata mı? Niye lan?
Ee, yani aslında çok da hata değil yani. Sonuçta acemiyim. Sen de acemisin herhalde.
Vallahi benim daha ilk dövüşüm olacak bu ya.
<laughs> O zaman benim gibi bir aceminin karşısında hiç şansın yok.
Onu şimdi göreceğiz lan, gel bakalım. Dövüş başladı şu an, bakın onun canı benim ve tıklıyorum şu anda. Her tıkladığımda görüyorsunuz bakın. Tak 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 hasar veriyorum, hasar katlanıyor şu an bakın. Of, elli altı vuruyorum, elli sekiz, altmış, altmış iki, Ve son vuruş.
Hayır, beni gebertemezsin.
Bay bay. Oo. Of, geberttik hem de yumruğumuzla be. Şimdi ilk kılıcımı almaya gidiyorum bakın. bir lira kazandım şu an, görüyorsunuz. Acemi bir lira veriyormuş çünkü. Basit üç lira, orta altı lira, güçlü on lira. Of. Patron ejderha elli lira. Yuh. elli kere savaşmış kadar para mı alıyorum yani?
Tabii yenebilirsen ezik seni.
Sırf çok güçlü bir boss ejderha olduğu için mi yani?
Gel gel, batan geminin malları bunlar.
Gemi mi battı? Nerede lan, nerede? Yardıma gidelim hemen.
Lan yok, lafın gelişi yani. Gemi battı yani. O yüzden mallar çok ucuz. Hepsi su aldı, bok gibi oldu ya.
Lan bok gibiyse niye alayım?
Ha, bu da şakaydı, bu da şaka. Hadi gel artık.
Sen ne bağırıyorsun ya?
Kılıç dükkanı. Bakayım kılıçlara. Aha. bir liralık kılıç var. yirmi beş lira, yüz lira, üç yüz, beş yüz, bin, beş bin, on bin, yirmi beş bin ve elli bin liraya yüz elli kat güçlü. Oha. Bu ne lan, simsiyah bir şey. Neyse benim şu an param bir liralığa yetiyor. Aha aldım çarpı iki güç. Yani şu an iki yüz mü oldu gücüm? Mesela şimdi gelip vursam iki yüz mü vuracağım? Ne olacak mesela buraya gelip vurunca? Yo, iki vuruyorum. Eskiden birdi o zaman, şimdi iki vuruyorum. Ha bir saniye, çarpı iki yani iki kat fazla gelişiyorum. iki şu anda. Eskiden bir bir gelişiyordum, artık iki iki gelişiyorum, anladım. Ve düşmanlara vurduğum hasar şu anda yüz otuz. Hatta göreyim ekstrası mesela şu an. Bakın acemiye geliyorum buradan. Böyle tıklıyorum iki, beş. Aa bir saniye lan, maksimum hasarım mı yüz otuz yoksa? Aa böyle artıyor, evet. Bakın en son yetmiş iki vurdum. Demek ki vurdukça katlanıyor. Max vuruşumuz yüz otuz. Ödülünü al diyor. Ver bakayım, beleş sandık ha. Oo, aha yüz güç beleş. Bir de beş saniye sonra beş lira gelecek. <gasps> Lan beş dövüş yapmış kadar para demek bu. Ver bakayım bunu da. Of, bir de iki dakikaya beş yüz kılıç da geliyor. O da güzel güçmüş. Bu ne lan? Kızın prensesi tüm ejderhaları yenen kişiye vereceğim. Git ve değerli olduğunu kanıtla. Oo, kral var ve prenses var. O prenses benim olacak. Gel lan buraya basit. Express hazırım bence. iki yüz gücüm var şu an.
iki yüz gücüm var diye beni yenemezsin ezik.
Onu şimdi göreceğiz. Gel bakayım buraya. Express tıklıyorum. Canı on beş bin lan bunun. Oha çok hızlı tıklıyorum. Çok hızlı bakın şu an tıklıyorum. Tık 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 tık. Of, katlanan hasarımız. Lan iki yüz otuz vuruyorum şu an. Bakın max hasarımı vuruyorum. Oo of, iki yüz vura vura geberttik be. Demek ki oradaki kılıç max hasarımızmış. Evet doğru bilmişim. Sıra sende orta.
Beni yenemezsin, ben ortayım.
Az önce basit yendim.
O basit ama ben orta.
O basitse orta mı neyse ne. Gel lan buraya, ağzını bunu kırayım. Of ekstra canı elli binmiş bunun, bir saniye. Oo, o benim canımı şu an bakın bayağı götürüyor, canım düşüyor. Canım kırk kaldı. Ona vuruyorum ama hasarım yetmiyor şu an. Of gebereceğim, hayır hayır.
Geber! <laughs>
Aa, lan geberdim. Evet bu biraz fazla geldi.
Git ezik, görmesin bir daha gözüm.
Birazcık antrenman yapayım, sen göreceksin lan. Bakın şu an burası hep böyle artı bir artı bir bizi güçlendiriyor yani. Çok kötü ama yandaki artı üç artı üç geliştirebilecek. Bunun için üç yüz güç gerekiyor. üç yüz oluyor ve oldu lan. Artık iki yerine buradan altı mı gelecek? Oo evet altı, bakın çünkü çarpı ikiye şu an kılıcımız, o yüzden. Oo beş yüz oldu lan. Bir de bakın reklamı izleyerek ikiye katlayabiliyormuşum gücü. Şimdi on iki vuruyorum. Oo çok iyi lan. Brrrr tarıyorum. bin beş yüze eğer çıkarabilirsem gücümü bu durumda yanındakini Geçebilirim. Aha geçtim valla. Oo burada artık artı yirmi yirmi geliyor. Çünkü beş çarpı iki oluyor, on oluyor. Ve şimdi çarpı iki gücüm var. yirmi ama aa, reklam gücü gitti. Neyse olsun, on da güzel, on da güzel, gayet iyi. Bence şöyle XO Ailesi üç nokta bir bin çok iyi bir güç olacak. Evet üç nokta bir. Evet, evet bakın üç nokta bir oldu şu an gücümüz. Mükemmel bir güç miktarı. Gel lan buraya şimdi orta.
Demek benimle kapışacaksın lan, gel bakalım.
Hadi gel. Of arkadaşlar şu an vuruyorum bakalım. Oo lan hasarım katlandı, şuna bakın. Of tok tok tok. iki bin iki bin vuruyorum artık. iki bin yüz gittikçe artıyor. Of yok ettik lan.
Ee, nasıl?
Ağzını burnunu kırdım. Şimdi en sondakine geldik.
Ha, demek benimle kapışacaksın ha. Ben en güçlüsüyüm aralarında. Hepsinin lideri. Yaşlı savaşçı.
Bana bak güçlü yaşlı savaşçı, ağzını burnunu kırmayayım.
Gel de kapışalım.
Hadi geldim bakayım, canı kaç bunun? üç yüz bin mi?
Ezik geber.
Of istersen o da bana vuruyor şu an, bakın canım yetmişe düştü. Ama ben de vuruyorum. Oo tırrrr, çok hızlı vuruyorum. Ama gücüm yetmeyecek galiba. Oo üç bin yüz üç bin yüz vuruyorum ama of tam gebertiyordum ya.
<laughs> Ezik sen.
Ulan ya. Gücüm biraz daha arttırayım. Bir saniye lan, sandıkta ödül vardı. Aha beş yüz güç, yüz altın. Oo bir saniye. Şimdi bu yüz altınla kılıç alabiliriz. Çarpı dört güç kılıç, bir saniye. Bir de evcil hayvan var.
Gel gel, evcil hayvan da var.
Oo dayı sen kendi klonladın mı ya üç tane böyle?
Tabi oğlum. Bak bir buradayım, bir buradayım, bir buradayım, görüyor musun?
Oha bu nasıl büyü ya? Cilt mağazası neymiş bakayım? Oo kıyafetler falan. O zaman bir tarz yapayım ben. Hadi şöyle güzel bir tane. Bakayım bir tipime önce söylese. Evet, tipim şu an böyle. Şimdi sakal aldım bir tane. Şimdi pelerin bakayım, vücut falan. Oo şu siyah olan olsun ya. Buradan da bu siyah olsun. Ayaklar of ekstralesi. Valla on lira olan, olanlar çok güzelmiş ya. Full ekstralesi on liralık alıyorum. Lan iyi çok kötü kaçmış bu. beş liralık aldım. Kask olarak ooo. Ekstralesi on liralık ne lan böyle, bunu aldım. Külot mu? Nasıl külot lan bunlar? Ekstralesi beş liralık çok iyiymiş yine burada. Çok hoşuma gitti. Bazılarından beş liralık daha güzel. Bu neymiş? Silah tutma yeri mi? Oo, kılıcın tutuşu o zaman on liralık olsun. Express bakalım. Of, şuna bakın XO Ailesi nasıl oldum? Manyak savaşçı oldum lan. Çok fena değil mi?
Oo, demek havalı oldun ha. Gel de azıcık yakayım.
Gel lan buraya. Aha savaşa girmek üzere. Tıklıyorum bakayım. Lan ejderhanın canı beş yüz bin. Oha ne yapacağım? Express bakın vuruyorum şu an. Canını çok az götürebiliyorum. Hadi tıklıyorum çok hızlı. Hadi lan. Oo bayağı götürdüm ama bir saniye. üç yüz bine kadar indi. Geberdim ama olsun, geri geleceğim.
He, gel de biraz daha geberteyim.
Artist ya.
Lan evcil hayvanımı unuttum ben XO Ailesi ya. Hemen alayım şunu. Hemen geldim. Oo otuz liraya artı on güç var. Tamam aldım, tam otuz liram vardı. Şimdi ne oldu? Artı on daha fazla mı vuracağım yani? Bakayım bir mesela burada. Şöyle vurayım. O artı yirmi vuruyoruz direkt. XO Ailesi ondu. Hatta çarpı iki bonus alırsam. Bakın artı kırk. Oy.
Süper lan. beş bin oldu gücüm, artık buraya geçebilirim. Burada bakın elli iki elli iki geliyor. Sürekli gücümüz artıyor. İşte on bin yapayım, bence yeterli olacak ya. on binde ejderhanın ağzını burnunu kırarız var ya. Of. Hemen şöyle bakın on bin. Of, çarpı iki mi gitti? yirmi altıya düştü tekrar ama olsun. Oha, tam on bin oldu, bakın on bin. Süper.
Gel lan buraya güçlü yaşlı.
Demek hazırsın ha, gel bakalım.
Hadi gel lan, kapışıyoruz. Of XO şimdi vuruyorum bakalım. Tu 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 artık on bine kadar vurabileceğiz her vuruşumuzla. Oo bakın bakın, of tarıyorum şu an on bin on bin of.
Aa, nasıl bir güç?
Of, ağzını burnunu kırdım, canım daha yarıya anca indi bakın. Hadi bakayım, şimdi artık askerlerin hepsini yendik. Sıra geldi ejderhayı yenmeye. Eğer yenersek buradaki kilit kalkacak portaldaki.
Gel de bir geberteyim o zaman seni.
Gel lan buraya o zaman patron ejderha. XO şu an maksimum hıza tıklayacağım. Yani insan olarak en büyük limitlerimi zorlayacağım. Parmaklarımı böyle ikili ikili basacağım. Brrrr, çok hızlı. Hazır mısınız? Girdik ejderhaya, tıklıyorum. Brrrr, tıklıyorum tıklıyorum tıklıyorum. Çok hızlı çok hızlı tıklıyorum, çok hızlı tıklıyorum.
Geber, alevlerimi hisset.
Oo geberiyor XO, geberiyor geberiyor, bakın geberdi. Oo.
Ee, nasıl olur?
Of, ejderhayı düşürdük lan, başardık. Canım yirmi kaldı ama geberttik ve şu an bitirdik mi oyunu yoksa bakayım. Bakayım şu portala kilit kalktı mı? Oo bakın kilit kalktı XO, gördünüz mü? Yeni özel petimizle ve bakın görünüşümüzle Dünya ikiye giriyorum. Bakalım nasılmış? Değişen şeyler olacak mesela, dünya değişecek mi yoksa bir tek bizim boss ejderha mı değişecek? Askerler değişecek mi göreceğiz artık. Bunlar artık oyunun kalitesine bağlı. Yeni krallıka hoş geldiniz. Başlamak için dokunun. Oo hadi bakalım. Dokunuyorum ve nasıl bir şey? Aha, yeni krallıktayız. Dünya üçün bakın yine kapısı kilitli. Etrafa bakıyorum, evet etraf yine yeşil. Oo evet, askerlerin bakın tipi değişmiş. Güçlü artık elli lira veriyor bakın, böyle kaskı falan bir acayip.
Ha evet, gel de ağzını kırayım. Artık daha da güçlüyüm.
Lan ne kadar güçlü sanki. Bakayım XO ailesi.
Oh canı dokuz milyon. Bir saniye tıklıyorum tıklıyorum tıklıyorum. Oha lan. Canını bakın İndiremiyorum bile, çok azıcık gidiyor. Oha çok hızlı şu an tıklamak ailesi, bakın on bin on bin vuruyorum her saniye. Maksimum güçte vuruyorum şu anda. Canını sekiz yüz bine kadar anca indirdi.
Ha ezik seni.
Lan intikamımı alacağım. Bakayım ejderha başka ejderha falan değişti mi? Oo lan ejderha yeşil olmuş. Ve artık yüz lira veriyor.
Ee, Evet, ve bu sefer şansım bile yok. Bu dünyada çok daha güçlüyüm.
Bakayım lan canı kaç oldu ejderha. Bakalım bir şu an. Artık oyunu bitirdik ama ooo on milyon canı var lan ejderhanın. Evet arkadaşlar artık gördüğünüz gibi yani oyun böyle katlanarak imkansızlığa doğru gidiyor. Tıpkı diğer Roblox oyunları olduğu gibi. Ama şimdi ben hileyi açıyorum ve bakın kendimi şu an eğiteceğim burada. elli bin güç gerekiyor burası için değil mi? Şu an bakın burada vuramıyorum. Daha fazla güç istiyor. Buraya geliyorum. Buradan bakın tıklaya tıklaya böyle gücümüzü artırabiliriz. Ama yavaş yavaş artıyor görüyorsunuz. Ve şimdi XO ailesi açıyorum hileyi. Hazır mısınız? Açıyorum ve açtım. Oo, bakın şu güç artışıma bakın şu an. Oo, her saniye yirmi bin, yirmi bir bin, yirmi iki bin, yirmi üç bin.
Bir de ikiye katlıyorum üstüne. İşte şimdi artık çılgınlık seviyesinden gelecek. Bakın otuz iki bin, otuz üç, otuz beş, artık yetişemiyorum bile. Brrrr diye XO Ailesi. Bakın direkt elli bine gidiyorum şimdi, hazır mısınız? elli bine gittim. Brrrr, daha da hızlı artıyor artık. Şu an çok hızlı doksan binliğe ilerliyoruz. Yani normalde bu oyunda bakın tek tek buradaki kuklaları bile geçmek saatler sürer. Sürekli tıklamanız gerekir. Bakın bu tıkların hepsini tek tek kendimiz yapmamız lazım. Ama işte hile sayesinde şu anda yapılamayacak şeyi yapıyorum ve bakın roket gibi şu an geliştiriyoruz kendimizi. yüz elli bine geliyor ve geldi. <laughs> Of XO Ailesi, artık en sondaki bakın yeni dünyadaki en son eğitim kuklasına geldik. Direkt buradan açıyorum brrrr diye, gördünüz mü? Şu anda yüz altmış bin, yüz altmış iki bin, yüz altmış beş bin, çok hızlı artıyor böyle ama gerek yok. Tamam, yüz yetmiş bine kalsın. Şu ödüllere de gelelim bakalım şöyle şuradan artık. Çok hızlı hileli bütün portalları geçeceğiz. Ne var ödül? Ha, beş bin.
Osuruk.
Şimdi acemiye geldim bakalım.
Burası dünya iki bak, ağzını burnunu kırmayayım ezik senin.
Sus lan artık. Gebereceksin zaten.
Hadi gel lan.
XO Ailesi hazır mısınız? Bakın. Hop hop geberdi.
Lan!
Of, XO Ailesi yok oldu. Bakın hatta ben direkt buradan en zora gidiyorum XO Ailesi. Bunları atlıyorum, boş verin. Bakın en zor.
Gel de geberteyim.
Az önce bu bizi yok etmiş. Bakın şimdi geldim ve canını izleyin.
<laughs> Ezik hadi vur bakalım.
Vuruyorum.
Lan! Nasıl?
Of, direkt yok oldu lan. Ve paramızı aldık, yüz kırk lira. Bu paralarla kesinlikle XO ailesi evcil hayvan ve kılıç geliştirmemiz gerekiyor çok hızlı hızlı. Şimdi bakın ejderhaya geldim.
Gel de yiyeyim. Artık çok daha güçlüyüm.
Benim gücümü görsen bir de.
XO ailesi ejderhaya girdim, canı on milyon. Brrrr, bakın canına bing geberdi, gördünüz mü? Hatta bakın tekrarla tuşuna getiriyorum şu an mouse'umu. Otomatik tekrarlaya basacak ve bakın ejderha dirilecek. Bir daha gebertecek, dirilecek. Bir daha gebertecek, dirilecek. Bir daha gebertecek. Gördünüz mü işte bakın şu an dokunmuyorum bile. Ve bu şekilde ejderhayı sonsuz öldürüyor şu an. Çok hızlı, çok hızlı. Ve bu bize şu an çok hızlı, çok manyak para kasıyor. Yani ejderha her öldüğünde yüz lira geliyor şu an bize. yüz lira, yüz lira, yüz lira, yüz lira. Şimdi bakın yürü git tuşuna basacağım ve acaba kaç paramız oldu, hazır mısınız? Bastım ve bin altı yüz liramız olmuş bile. Hemen buradan kılıç dükkanına geliyorum şöyle. Ve bin liralık kılıcı aldım direkt, çarpı elli güç. Bakayım tipine. Oo ne güzel lan. Of of fenaymış ha. Evcil hayvanlara bakayım. bin liralık. Of sekiz yüz eksi tamam. Hemen bin lira yapalım şunu. Bize acilen çünkü güç gerekiyor. bin liramız oldu bile. <laughs> Direkt olarak sekiz yüz güç ekliyormuş bize. <laughs> Anda aldım bakayım. Şimdi mesela ne olacak şu an? Vuruşlarım sekiz yüz mü vuracak? Bakayım. Oo, XO ailesi bin sekiz yüz vuruyormuş şu an kuklaya. Bir saniye mesela bakın şu an iki yüz bin kılıç gücüm var. Gördünüz mü mesela taramaya koysam hileyi açıp brrrr, öncekilere göre farkı görüyor musunuz? Hatta çarpı iki diyorum bakın. Kılıç ve evcil hayvan bizi manyak geliştirdi. Bakın şu an bir milyon iki milyon güç. Of! Görüyor musunuz? Bakın XO ailesi iki milyon oldu kılıç gücüm. İnanılmaz bir şey. Tam olarak üç nokta bir milyona bırakacağım çünkü mükemmel bir sayı. Evet. Aha üç nokta bir milyon. İşte bu.
Gel lan ejderha XO Ailesi, şu an deneyeceğim. üç milyon güçle.
Hadi gel ezik.
Ezik ha ben. Hadi gel bakayım XO Ailesi. Bakın şu an tıklıyorum hile. <laughs> Gördünüz mü? Bakın cana bakın. Tak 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 tak. <laughs> Hileyle oynamak. <laughs> Hileyle oynamak gerçekten bazen çok eğlenceli olabiliyor. Kaç para oldu bakayım? altı bin altı yüz lira. Evet XO Ailesi, ben şu an direkt artık diğer portala giriyorum. Bakalım en son portala girdiğimizde ne olacak? Yeni krallığa hoş geldiniz. Aha da girdim bakalım. Oo, dünya dördün kapısı yine kilitlendi. Bakın görüyorsunuz ve ejderha of artık sarımtırak yeşil bir şey oldu ve üç yüz lira veriyor. Canı kaç bakayım? on milyon da eskiden. Şimdi iki yüz milyon mu? <gasps>
Gel de geberteyim.
XO Ailesi şu an bir vuracağım bakayım. üç milyon gücüm var. Bakın tıklıyorum. Of şu an bile zor. Ama hile açsam geberirim bakayım direkt hileyle. <laughs> Oo direkt geberdi lan. Tekrarlaya koyuyorum bakın şu an görüyorsunuz. Tık. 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 <laughs> Biraz daha yavaş ama olsun. sekiz bin liramız oldu bile. Hemen kılıç dükkanından bakayım bir alacak kılıç. Ekstra şu aslında on binlik kılıcı alsak var ya, üf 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 diyorum. Hatta ve hatta şu yirmi beş binlik evcil hayvanı alsak süper olur. Neyse ama şu anda öncelikle hemen kendimizi geliştirelim buradan. Önemli olan çünkü eğitim. Çok hızlı eğitimlerimizi yapmamız lazım. Lan bir saniye geç, ben niye eğitim yapıyorum ki şu an? Ejderhayı öldürdüm ben. Doğru XO Ailesi, direkt portala girebiliriz lan. Dünya dörde giriyorum direkt. Aha yeni krallığa hoş geldiniz. Oo dünya beş. Acaba kaç tane daha portal var böyle çok merak ediyorum. Bakın düşmanlara ooo artık sekiz yüz lira veriyor asker bile. Buradaki en güçlü asker. Ejderha kaç bakayım? Oo ejderha siyah mavi olmuş. bin beş yüz lira veriyor.
Hadi gel bakalım. Şimdi yenmen imkansız.
Bir saniye şöyle bakayım bir. Canı kaç? <gasps> bir nokta sıfır B yani bir milyar. Bakın şu an tıklıyorum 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 azalmıyor bile yani. Oo lan ejderha bizi gebertecek. Vallahi geberdim.
Ha ha, çok kolaydı.
Bak bana hile açtırtma. Arkadaşlar şu anda hiç eğitim yapmadan hileyi açacağım. Acaba ölecek mi çok merak ediyorum. Hadi bakalım. Direkt aha da açtım bakayım. Brrrr diye. Oo bakın çekişmeli gidiyor ha. Ama yeniyoruz galiba. Ve aa yendik. üç buçuk milyon güçle şu an yendik ejderhayı ve artık dünya beş portalına giriyorum. Hazır mısınız? Giriyorum ve girdim. Yeni krallık hoş geldiniz. Başlamak için dokun. Aha dokundum. Of. Evet ne oldu şimdi? Yeni dünya yazıyor direkt. Bakın dünya altı yazmıyor. Bir saniye. Acaba bu en son dünya mı yoksa? Askerlerin parası iki bin iki yüze çıktı. Ejderhanın parası üç bin beş yüze.
Ha, işte şimdi bittin.
Canı kaç oldu ya? Bir saniye bir saniye. Daha çok olamaz herhalde değil mi? <gasps> yirmi milyar max hileyi koydum direkt. Bakın şu an direkt hile yapıyorum. Direkt hile ve canı gitmiyor bile. Oo bakın hileyle bile şöyle şunu kendiniz tıkladığınızı bir hayal edin. İnanabiliyor musunuz? Yürü. Ayrılıyorum yanından bunun.
Bir daha gözüm görmesin seni. Ha ha ha.
Ulan artist.
Direkt egzersiz buradan girip gücümüzü artıralım şöyle. Brr diye. Oo lan <laughs> artışa bakın. Milyonların artışa bakın. Şu an inanılmaz bir hızla artıyor. Bakın of otuz milyon, kırk elli milyon. Oo buradaki kutular manyak güç veriyormuş. XO ailesi ya.
Bize şu an vallahi bak güzel bir tane şey lazım şöyle. Hemen şu askerleri gebertelim. Bize acil en güzelinden evcil hayvan lazım. Şöyle bakın taramalıya koyuyorum. Oyundaki her şeyi en son yapmak istiyorum. Şu an bakın taramalıya koydum. altmış yedi milyon güçle buradaki en ezik askeri gebertiyoruz. Her geberttiğimizde yaklaşık olarak bize bin lira falan filan veriyor. Bayağı iyi para yani. Hatta dur bakayım. En güçlü ekstrası geleceğim, acaba gebertebilir miyiz? Bakayım bir.
He gel bakalım.
Canım sekiz milyar. Bakayım şöyle vurayım. Bence yeneriz bunu ya. Oo yendik evet. Oo. Yendik işte bu. Kaç para oldu? otuz üç bin. XO Ailesi oyundaki en pahalı şeyleri alacağım. Bakayım en pahalı kılıç elli bin. Tamam XO Ailesi. En pahalı evcil hayvan kaç para bakalım bir. O da elli bin. yüz bin lira yapacağım lan. Şu an resmen her saniye beş kere falan gebertiyoruz yani askeri.
Manyak oldu ile manyak.
yüz on bin falan yeter. yüz on altı bin lira olmuş hatta. Oraya bakın. Kılıççı ver lan en iyi kılıcı.
Ne en iyi kılıç mı? Benim para yetmez ona fakir.
He demek öyle ha. Gel bakayım. Aha da XO Ailesi aldım bakın oyundaki en pahalı kılıcı yüz elli kat.
Ne nasıl olur lan bu?
Lan bu ne ki? En iyi peti de var.
Ne?
XO Ailesi elli bin verdim. Artı yirmi bin güçlenmek mi? Bir saniye. Her vuruşum yirmi bin mi vuracak şu an ekstra? Ve mağazaya geldim bakın XO Ailesi en pahalı beş yüz liralık tüm buradaki kıyafetleri her şeyi alıyorum. Vücut için. Pelerin, sakal, ne varsa artık ayakkabı bakın beş yüzlük en pahalı. Ve tipimiz nasıl olacak göreceğiz en sona şimdi bakalım. Kask olarak of beş yüzlük kaska bak, boynuzları var. beş yüzlük kilotu da aldık. Of ve hazır XO Ailesi. Oy tipe bakın. Şu anda oyundaki en pahalı kılıç bakın XO Ailesi, ikili kılıç. En pahalı zırhlar ve en pahalı pet bakın arkamda duruyor, görüyorsunuz geliyor.
Geliyorum efendim.
Şu an bir vuruşum kaç vuruyor çok merak ettim XO Ailesi. Hazır mısınız bakın şöyle vuruyorum. Brrr, bir saniye çok hızlı vurdum göremedim hileyle. Şöyle bir tane normal vurayım. Tık iki yüz altmış bin normal vuruşum. Şöyle brrrr diye bakın koydum, şu anda artışı görüyorsunuz. İnanılmaz bir hızla artıyor şu anda eğitim gücümüz. Bu şekilde eğitimimizi arttırıp sekiz yüz milyon güç.
Yapmamız lazım.
Oy şu artışa bak efsanesi, beş yüz milyon, beş yüz elli milyon, altı yüz milyon oldu. Buraya geliyorum hemen. Buradan brrrr yapıyorum hemen yedi yüz milyon oldu bile bakın. yedi yüz elli milyon ve sekiz yüz milyon. Artık resmen bakın oyundaki en yüksek kuklaya geldik. Tıklıyorum tırrrr diye şu anda bir nokta sıfır B egzersiz. Bunu görmek istiyorum. Hadi bakalım bir milyar güç demek. Şu anda hileyle artık gelinebilecek herhalde en manyak güç. Bakın bir B oldu şu an artık gücümüz. Şu anda sadece görmek istiyorum. Acemi askere nasıl vuracağım acaba şöyle. Hazır mısınız? Hile açıyorum. Açtım bırt. <laughs> Geberdim direkt. Tekrar diyorum bakayım. Bırt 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 bırt. Bakın arkadaşlar tak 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 gördünüz mü? Güce bakın. Şimdi gel lan buraya ejderha. Ağzını burnunu kırayım.
Gel bakalım.
XO Ailesi o büyük an. Hadi bakalım kapışıyoruz ve sonra portala giriyoruz. Ejderhanın canı yirmi milyar. Açtım hileyi brrr. Of direkt geberdi. Bakın tekrar açıyorum. Brrr brrr brrr. Ağzı burnu kırılıyor gördünüz mü? Ve geberdi.
Lan on kere öldürdü.
İşte bu lan, yendik.
Ve artık bakın portalda kilit kalktı ve yeni dünya altı falan yazmıyor şu an. Bu biraz garip geldi, hazır mısınız? Şimdi portala giriyorum, bakalım ne olacak. O büyük an. İlk defa şu an bir Roblox tıklama oyununu bitirmiş olabiliriz. bir milyar güç ile. Oyundaki en son ekipmanlar, en son kılıç ve en son evcil hayvan. Giriyorum bakalım portala. Elveda güçlü dede reis. Seni özleyeceğim.
Veda oğlum. İyi savaştın, helal olsun.
Eyvallah eyvallah. Aha Nexus'u girdim. Lan tüm ejderhaları yendiniz. Bir prensesle evlenir misiniz? Uuu, oyunu bitirdik. Oha, demek böyle bitiyormuş lan. Bakın işte mutlu sonla bitirdik oyunu ve evlendik. Yeni oyuna başla diyebiliyoruz ve oyuna devam edebiliyoruz. Devam etse ne olacak bakayım. Devam ettirdim XO Ailesi. Evet, aynı şekilde buraya geri döndük. Demek ki böyleymiş. Size nasıl beğendiniz, yorum yazın bakalım. Ben çok eğlendim. Buradaki videoyu izlemişsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.